Evet efendim, hayırlı cumalar, hayırlı günler. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört an itibariyle Ataşehir Selman-I Farasi Cami önündeyiz efendim. Evet. Bugünkü hayrat L E D yazıda tüm şehitlerimize rahmet, sağlığımıza selamet, bedenimize afiyet. Böyle Sabahattin Sever Beyefendi. Evet. Bir daha tekrar ediyoruz. Tüm şehitlerimize rahmet, sağlığımıza selamet, bedenimize afiyet, huzur diliyorum. Sabahattin Seven. Evet, kıymetli iş insanı Sabahattin Seven Beyefendi'nin bu cumaki hayratı böyle efendim. Evet, arkada L E D yazıda okunduğu gibi efendim. Evet, L E D yazı geçiyor. Sabahattin Seven Beyefendi bizi vesile kıldı efendim. Bugünkü lokma hayratı için efendim. Tüm cuma cemaatini dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet. Daha önce de yine kıymetli iş insanımız bizi bir iki kez daha getirmişti hayrat için. Evet. Şu anda cami avlusundayız. Evet. Muhteşem bir kalabalığı var efendim. Selman-I Farasi Camii'nin efendim. Evet. Bugün sebil lokma döküyoruz. Musalla taşı çok harika bir musalla taşı var buranın. Birçok camiye gidiyorum ama bu kadar modern, güzel. Her nefis ölümü tadacaktır. Ali İmran Suresi yüz seksen beş. Evet. Cami avlusu. Evet. Aracımız tam caminin önünde efendim. Tüm insanları, cuma cemaatini dualarıyla birlikte kıymetli iş insanı Sabahattin Seven Beyefendi'nin lokma hayrına bekliyoruz efendim. Evet, elemanlarımız yan tarafta simitçiyle sohbetteler. Evet. Hamurumuzu tuttuk, yağımızı hazırladık. L E D yazı sürekli dönüyor efendim.
Evet, Ataşehir Salman Farasi Camii durağında, durağın tam yanında, caminin tam girişinde aracımızı park etmişiz efendim. Hazırlığımızı yapmışız. Evet, lokma hayrında buluşmak üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın demeden önce bir kez de karşıda okuyorum efendim. Tüm şehitlerimize rahmet, sağlığımıza selamet, bedenimize afiyet, hanelerimize huzur diliyorum. Evet, kıymetli iş insanı Sabahattin Seven Beyefendi'nin mesajı efendim. Evet, cuma mesajı aynı şekilde bir kez daha geçiyor efendim. Evet, L E D yazı sürekli dönüyor efendim. Evet. Sabahattin Seven Beyefendi bizi vesile kıldı efendim bugünkü hayrata efendim. Tüm insanları dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet, hayratta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.